Arkadaşlar yeni bir videodan hepinize merhaba. Umarım iyisinizdir. Geçtiğimiz haftalarda 2010 model Clio sembol aracın incelemesini ve test sürüşünü sizlere aktarmıştım. O videomu da yine kanalımdan erişebilirsiniz. Gelelim bugünkü videonun konu başlığına. Biliyorsunuz daha önceki haftalarda sizlere köylü dağ yollarında, virajlı yollarda bir pov sürüş çekmiştim. Beğenilmişti video, beğenilmişti, izlenmişti. O yüzden bunun ikincisini çekme kararı aldım. Zaten o videoda da niyetimi belli etmiştim. Hani bunu bir seri olarak devam ettirmek açısından. O yüzden bu serinin ikinci videosunu çekmeye karar verdim. Ve yine yola koyuldum pov sürüş şeklinde. Gideceğimiz yer Bursa'nın barajlarından bir tanesi arkadaşlar. Yine oranın da yolları güzel, tenha, sessiz, sakin, virajlı, bozuk yollar. Bu yüzden orayı tercih ettim. Şöyle camı kapatayım, ses gelmesi çok fazla. Motorumuz sıcak. Zaten araç bir hayli bugün gezdi geldi. Motorumuz sıcak. Rahat rahat hani istediğimiz zaman basabiliriz, yapıştırabiliriz. Herhangi bir sıkıntımız yok o konuda. Öncelikle ben yakıt almam lazım araca. Biraz karnını doyuralım aslanın. Daha sonrasında videomuza hızlı bir şekilde zaten giriş yapacağız. Bu arada size şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önceki haftalarda yine bir Linea Punto grubunun, 1.3 Multijet grubunun kronik problemlerini ve çözümlerini anlattığım bir video vardı. Yine o videoya da kanaldan erişebilirsiniz. O videomda şundan bahsetmiştim kronik problem ve çözüm olarak. Aracın bu araçlar çok sık far patlattığını, ampul patlattığını daha doğrusu dile getirmiştim. Ve yine bugün de başıma geldi. Sol arka stopun park ampulü patlamıştı ve göstergede ikaz vermeye başladı. Hemen gidip değiştirdim. Ben öyle şeyleri bekletmeyi sevmem. Hemen değiştirdim, önlemimi aldım. Şu an kafam rahat. Yani ona da buradan bir dipnot düşmek istiyorum. O videoyu da yine izleyebilirsiniz. Yine o videoda çok beğenildi. Şu an Bursa Acemler'deyim. Bursa'da yağmur vardı önceki gün. Devasa bir yağmur vardı hatta. Güzelce yağmur yağdı, barajlarda oldu. Bugün de böyle güneşli, kapalı, değişik bir hava var. Ama hava serin. Çok böyle yakıcı bir sıcak yok.
Ben yakıtı genel itibariyle hani çok böyle sıkışmadığım durumlarda genelde Shell'den alırım arkadaşlar. O yüzden yine ileride bir Shell yakıt, akaryakıt istasyonu var. Oraya gideceğim. Oradan alacağım yakıtımı. Kendimizi bir sağa atabilirsek inşallah. Evet. Depomuz sağ tarafta, o yüzden sağ tarafa doğru yanaşalım. 200 mazot. Hemen ödememizi yapalım. Kolay gelsin. 9. pompa 200 lira. Temas ödeme. Teşekkürler. Şöyle vereyim. İyi günler. Aracı da şöyle bir görün arkadaşlar içeri binmeden. Evet, yakıtımızı da aldık. Artık yola koyulabiliriz. Hemen kemerimizi takalım. Marşımızı yapalım. Evet. O meşhur 1.3 multijet sesi.
Yaklaşık yarım saat bir yolumuz var arkadaşlar. Şu an ana yolda olduğumuz için buradan çok fazla görüntü almayacağım. Asıl görüntüler köy yoluna, dağ yoluna bağlandıktan sonra olacak. Orada yeniden kayda gireriz zaten. Şu an Bursa Uludağ Üniversitesi'ndeyiz arkadaşlar. O yoldayız. Buradan hemen sağ taraf Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi. Hem araştırma hastanesi hem de üniversite olarak merkez kampüs burası. Hemen sağ tarafımız. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama tabelasını. Gideceğimiz yer tam olarak şu dağların arkasında kalıyor. Hazır yeri gelmişken söyleyeyim, bakın şu an dik bir yokuş çıkıyoruz. Kameradan belli oluyor mu bilmiyorum ama yani 5. vitesteyim. Aracın gazını yükleniyorum. Bırakın bayılmayı, hani daha çok hızlanıyor. Hızımı birden 90'dan 110'a çıkarttı. Yani o yüzden 1.3 motor dediğim gibi arkadaşlar, tabii kullanıcının da beklentisine bağlı olarak tatmin ediyor performans olarak. Herhangi bir bayma yapmıyor yolda.
Bu arada C-Eliza'yı görmüşken arkadaşlar bir tane C-Eliza var çekilecek videosu. 1.6 dizel 92 beygir. Şirket spek olarak adlandırılan motor ve araç. Ancak araç tabi şirket spek değil, zengin spek. Araç exclusive donanımda, yani full modeli. Aracın geri görüş kamerası var, çelik jantı var. Burada büyük ekranı var. Sis farı var. Araç full bir araç. Onun da yine hafta içi zannediyorum sözünü aldık. Videosunu çekeceğiz. Haftaya da büyük ihtimal kanalımızda olur. Benim çok merak ettiğim bir araç. Zaten daha önce kullanmıştım ancak tabii hani bu gözle değil, inceleme gözüyle değil. O yüzden inceleyip bir test sürüşünü yaparız. Bakalım bir otobanda biraz zorlarız. Özellikle de segmentleriyle kıyaslarız. Linea ile, Sembol'le. Zaten 301 aynı kasa. Bunları kıyaslarız. Birbirine göre avantajları, dezavantajları. Zaten Linea'nın inceleme tanıtım videosunda ben zaten size üstün körü bir şekilde bahsetmiştim birbirine olan dezavantajlarını. Ancak tabii bir de C-Eliza'yı kullanırken anlatırım bunları size daha detaylı bir şekilde. Şimdi ana yoldan çıktık. Artık yavaştan köy yollarına bağlanmaya başlıyoruz. Ovalar, dağlar çok güzel ya. Bizim bu serimizdeki videolar arkadaşlar hani gidip görebileceğiniz Bursa'nın gezilip görülebilecek ücra köşeleri, manzaralı yerler. Buralar aynı zamanda kamp yapılacak, yani kamp yapmaya uygun alanlar. Eğer bir kamp yapma niyetiniz varsa bu bizim çektiğimiz serilerden bir yere gidebilirsiniz. Ben size kesinlikle tavsiye ederim. Deniz, göl, baraj, dağ manzarası. Bunların hepsini zaten içinde barındırıyor gittiğimiz yerler. Bu yüzden zaten bu videoyu çekiyorum. Özellikle pov sürüş şeklinde çekiyorum. Hem sizler için güzel bir seyir olsun, seyir keyfi olsun. Hem de gittiğimiz yerleri görün. Çünkü biliyorum virajlı köy yollarını, çamurlu, çukurlu yolları siz çok seviyorsunuz.
O yüzden bu videoma da desteklerinizi bekliyorum yine devamı gelmesi için. Bu civarda organize sanayi bölgesi olduğu için çok fazla tırla, iş makineleriyle, servislerle karşılaşabilirsiniz. Yine bu konuda da dikkatli olmanızı size tavsiye ediyorum. Artık yavaş yavaş uzaklaştık şehirden. Köy yollarından devam ediyoruz. Tırcı abimize müsaade edelim biraz geçsin. Evet. Sizin de aklınızda olsun arkadaşlar, bu tarz uzun ve ağır vasıtalara her zaman öncelik verin. Yani en azından tırlara öncelik verin. Çünkü araçların önünü kapatmayın, görüş açısını kapatmayın. Dönmeleri onlar için zor olacaktır. İşini zorlaştıracaktır. Birbirimize medenice, trafik adabına uygun bir şekilde yardımlaşarak böyle yol vermeliyiz, yardım etmeliyiz. Ve özellikle bunu yokuşlu yollarda yapmalısınız. Eğer siz yokuş iniyorsanız ve o araçlar yokuş çıkıyorsa, dar bir yoldaysanız onlara her zaman öncelik tanıyın. Çünkü onlar ağır vasıta olduğu için tonajlı araçlar durdukları yerde yokuşta özellikle kalkmaları bir hayli güç olacaktır. O yüzden dediğim gibi medenice birbirimize her zaman bu şekilde yardımcı olmalıyız. Yine yollar çok bozulmaya başladı burada da.
Evet, burası hayli derin bir çukur. Yine burada köpeklerin bol olduğu bir ortam var arkadaşlar. Yine köpeklere de çok dikkat edin. Köpekler aracı görür görmez havlayacaktır. Telaş yapmayın ve onlara zarar vermeyin kesinlikle. Şu an dik bir yokuş çıkıyoruz. Yol asfalt ancak hafif taşlar var üstünde. Yağmur bu noktada bir tık daha arttı ki zaten geleceğimiz noktaya epey yaklaştık. Burada halı saha varmış ya. Ben buraya hep gece gelmiştim. Halı saha çok ilginç burada olması. Evet, işte barajımız. Baraja ulaştık arkadaşlar. Aşağı inip sizler için görüntü alacağım. Burada dikkatli olmanız lazım. Bu yol toprak bir yol. Aracı kaydırmayın. Kesinlikle dikkat edin. Uuu. Ve yanlarda hiçbir şekilde bariyer yok arkadaşlar. Çok temkinli olun yani.
Baraj seviyesi epey yükselmiş ama. Yani daha önce geldiğimde bu şekilde değildi. Hatta şu Doblo'nun olduğu noktada, şöyle el freni çekelim. Şu Doblo'nun olduğu noktada daha yol gidiyordu ileriye doğru. Yani bayağı bir 100 metre, 200 metre belki yol gidiyordu. Baraj seviyesi bayağı yükselmiş. Bu iyi bir şey. Yani barajlar kurumuştu. O yüzden epey de sağanak yağış yağınca barajın seviyesi yükselmiş. Yani bu beni mutlu etti. Ve aynı zamanda da şok etti yani. Geçtiğim sefer bu şekilde değildi çünkü. Şöyle aracı döndürelim. Ve sizde dışarıdan birkaç görüntü alayım. Evet. Ya da şöyle duralım. Burası biraz çamur. Şu şekilde daha müsait olacaktır. Evet. Aracımız çalışır vaziyette dursun. Şöyle çıkalım. Evet. İşte Hasan Ağa Barajı. Ben burayı seviyorum ya. Bu alan bayağı geniş olduğu için arkadaşlar burada hani kamp yapmaya uygun bir alan var. Yani şu an hava yağışı tabii ama yaz olduğu zaman buralar gayet kullanışlı. Yani piknik alanı, çay alanı, sabah kahvaltı alanı, mangal alanı. Ve kamp için de gayet uygun yani. Manzara zaten şahane. Yanlarımızda dağlar var. <laughs> Burada da Gayış Edition Linea var. <laughs> Güzel. Ama tabii yağmur yağdığı için ileriye kadar gidemiyoruz. Normalde Doblo'nun orada yol var dediğim gibi. İleriye kadar gidiliyordu. Hemen şöyle Instagram için de ben birkaç story çekeyim. Evet. Aracı döndürelim arkadaşlar şu geriye doğru da. Burada da yine bir YouTube kapak fotoğrafı için güzel bir fotoğraf çekelim. Güzel olur. Şöyle geriye. Biraz çamurlu bir alan ama artık olsun.
Şu şekilde yapsak sanki daha güzel olacak. Evet, bu kadar yeterli arkadaşlar. Bu çektiğim görsellere ve videolara Instagram adresimden de ulaşabilirsiniz. Tabii orada daha çok paylaşımımız oluyor. Aktif bir şekilde. Hemen aracımızı döndürelim ve videomuzun yavaş yavaş sonuna gelelim. Bu da böyle bir video olsun. Gerçekten bu baraj güzel bir yer. Gelmek isteyenlere kesinlikle tavsiye ederim. Kamp için uygun, piknik için uygun, sabah kahvaltısı, pazar kahvaltısı için uygun. Ben çok seviyorum buraya gelmeyi. Gündüz pek fazla gelmemiştim gerçi de. Genelde gece geldim ben buraya, işte çay manasına. Dediğim gibi arkadaşlar böyle güzel bir yer burası. Gelirken çok dikkatli olun yalnız. Yollar biraz sıkıntılı, yani çukur bakımından sıkıntılı. Pek fazla viraj ve uçurum yok ancak yollardaki bozukluk biraz fazla. O yüzden dikkat edin. Bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Yine bu tarz Bursa'nın güzelliklerini, tenha ücra köşelerini, da manzaralı yerlerini istiyorsanız yine yorumlar kısmında belirtin ve videomu beğenin. Umarım güzel bir video olmuştur sizler için. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize şimdiden iyi seyirler, desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.